Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın setten paylaştığı özel görüntülerden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Oyuncularımızın muhteşem set görüntülerinin setten kamera arkası paylaşımları, muhteşem görüntülerini, özel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.